Baba, onu takip et.
Evet arkadaşlar, sinek arabasını takipteyiz.
Evet arkadaşlar, şu an sinek arabası geçiyor ve şu an çok mutluyum ve sinek arabası iyi ki geçiyor. Beni çok sinek ısırıyordu. İyi ki geçiyor, Allah'tan geçiyor. Şimdi bizim mahalleye doğru geliyor arkadaşlar. Biz onu takip ediyoruz, takipçiyiz.
Artık gitti da.
Aa, bizim mahalleye geliyor. Bak şuradan şu.
Evet, artık gitti. Hadi görüşürüz.